Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Far ayarı nasıl yapılır? Açıkçası pek piyasada da işi usulüne uygun böyle dört dörtlük yapanı göremediğim için böyle bir video çekmeye karar verdim. Belki birileri izler, birilerinin işine yarar. Hem merak edenler de öğrenmiş olur. Öncelikle far ayar cihazımızı arabanın önüne getirdik. Bizim cihaz sağ fardan başlatıyor ayarı. O cihazına göre değişiklik gösterebilir. Yani temel prensipler bütün cihazlarda aynıdır. İşleyiş şekilleri değişebilir. Cihazı farın önüne getirdik. Sonra aracın önüne düzlememiz gerekiyor. Bakın bizim burada bir lazer cihazımız var. Buna bastığınız zaman burada kırmızı lazer çıkıyor. Bazı cihazlarda lazer olmaz da onun yerine burada bunun yerinde ayna olur. Aynanın üzerinde çizgi olur. Onunla buraya bakarak arabanın önünü hizalarsınız. Maksat arabanın önüyle far ayarı birbirine paralel olsun. Panelde kendimize bazı noktalar belirliyoruz. Bir sağda bir solda mesela şu iki civatayı belirleyebiliriz. Ya da köşedeki iki civatayı. Çizgi aynı hizadan geçtiği sürece arabanın önüne paraleldir. Ben genelde bu civatalardan hizalarım. Yani düz zeminlerden hizalarken biraz karışıklık olabiliyor. En iyisi böyle klips, civata bu tarz yerlerden hiza almak. Gördüğünüz gibi şöyle civatalarımızın ikisi aynı hizaya geldi. Lazerimizi ayarladık. Cihazımız şu an arabanın önüne düz. Ondan sonra lazerimizi kapatıyoruz. Burada bir ayarımız daha var. Bunu sıfıra getirdiğimizde bu sefer cihazın önünde bir lazer daha çıkıyor. Bakın elimde görebilirsiniz. Bunu da farın önüne ayarlıyoruz. Şu şekilde. Bunu ayarlayınca göreceksiniz. Tabii tek elimle bu iş biraz zor oluyor. Ben videoyu durdurayım, onu ayarlayayım. Evet, gördüğünüz gibi bakın tam kısa farın üstüne o lazeri denk getirdim. Bu ne oldu? Şimdi cihaz hem arabanın önüne paralel oldu hem de farın önüne tam aynı dikey hizada oldu. Artı cihazın içinde bizim cihazımızda var. Her cihazda var mı bilmiyorum. Burada terazi var, içeride görünüyor. Farları yaktığında görebilirsiniz. Şu an görünmüyor. O terazinin de düz konumda olması lazım. Ondan sonra geliyoruz yüksekliğine. Şimdi aracın önüne fara düz ayarladığımıza göre burada ölçüsü var. Bakıyoruz 75. Buradan aracınızı diyoruz 75 santim ayarladık. Onu da ayarladık. Daha sonrasında cihazımızın dijital ekranına geldik. Far ayarla ayarla diyor. Yüksekliğin kaç diyor. Bizim yüksekliğimiz 75 santim.
Okey dedik. Eğim ayarla diyor. Bu eğim nedir? Bakın yanında yüzde işareti var. Her farın üzerinde illaki bu yazar. Bakın ne diyor? Eğim %1. Buraya odaklayayım. Görüyorsunuz. %1 ayarlı. Bazı araçlarda bu 1.3 olur. Bazılarına 1 olur. Farın üzerinde o çizgiyi bulamazsanız, o işareti bulamazsanız 1 ayarlayabilirsiniz. Yani 1 ile 1.3 arasında çok öyle ahım şahım bir yükseklik oynamıyor. Ahım şahım bir ayar farkı oynamıyor. Onu da ayarladık. Şimdi cihazımızın yüksekliği de ayarlandı. Hizası da ayarlandı. Enter'a bastık. Ne dedi? Kısa sağ far ayarla. Şimdi gidiyoruz aracımızın farlarını yakmaya. Kontağımızı açtık. Ben far ayarını yaparken aracı çalıştırmanızı tavsiye ediyorum. Akü çalışınca farlar biraz daha kuvvetli yanar. Ben şimdi çok gürültü çıkmasın diye araba çalışmıyorken yapacağım. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu. Görmüş olduğunuz far yükseklik ayarı. Bazı araçlarda manuel olur. Bunda dijital. Bakın bunun burada bir de göstergesi var. Şöyle yapalım. Burada 0 yazıyor. Bu düğmeyi aşağı bastıkça o 1, 2, 3 aşağı doğru iner. 0 en yüksek ayardır. 4 en düşük ayardır. Yani 0'dayken farınız en yukarıdadır. 4'teyken en aşağıdadır. Bunu bilin. Normal far ayarı 0'da yapılır. Siz aracın bagajına fazla yük atarsanız aracın önü yukarı doğru kalkar. Bu sefer karşıdakinin gözünü alır. Öyle durumlarda 1'e, 2'ye duruma göre düşürebilirsiniz. Yani bu ayarın maksadı karşıdakini rahatsız etmemek için ayarı düşürmek. Farlarımızı yaktık. Sıfıra ayarladık. Şimdi gelip bakıyoruz cihazımıza. Ne diyor burada bize? Farın ayarı yüksek diyor. Zaten dijital göstergede gösteriyor. İçeride de görünüyor. İçeride bir çizgimiz var. Çizgiden belli oluyor. Far ayarlarını şuralardan yapıyoruz. Lambamızı oraya yakalım. Şöyle ışık verelim şuraya. Görünsün. Bakın içeride burada bir ayar cıvatası var. O görünüyor. Bu yükseklik ayarıdır. Burada bir ayarımız var. Bu da sağ sol ayarıdır. Çoğu araçta uzunla kısa tek ayardan yapılır. Tas komple oynar. Onun için iki tane ayar düğmesi vardır. Bazı araçlarda uzun ayrı kısa ayrı ayar yapılır. Onlarda iki tane kısa için iki tane uzun için ayar cıvatası vardır. Şu an biz bunu far ayarımız yüksek olduğu için aşağı alacağız. Yani bunu çevirdikçe aşağıya da yukarı oynar. Şimdi aşağı doğru çeviriyorum. Çevirdikçe zaten oradan içeriden görünüyor. Bakın ayar düzgün olduğunda zaten kısa far okey dedi. Çok az bir şey daha. Bakın kısa far okey. İçeride de zaten bakınca tam çizgiyi hizaladı. Bunu ben far kapalıyken gösteririm. Şimdi yansıyor, tam göremezsiniz. Sonra cihazımızı az bir şey sola doğru kaydırdık. Uzun farın önüne çektik. Uzun farın önüne çektiğimizde tekrar enter'a bastık. Dedi ki uzun farı ayarla.
Farımızı uzun aldık. Gördüğünüz gibi hemen hemen hizada. Demek ki çok hassas bir ayar gerekiyor buradan. Evet. Şu an ikisi de hizada, gördüğünüz gibi uzun okey dedi. Tam cihazı da ortaladı. Sonra burada sis ayarı da var. Biz sis ayarı yapmayacağız. Bazı araçlarda sis ayarı da yapılabiliyor. Tekrar bastık. Buradan geçtik sol tarafa. Tekrar bastık. Bize dedi ki kısa sol farını ayarla. Bu sefer cihazımızın ayarını bozmadan sola geçtik. Yüksekliğimiz zaten değişmedi fakat buradan ledimizi açıp yine hizamız kaymış mı onu kontrol etmek gerekiyor. Bakın çok az bir şey kaydırmışız. Onu tekrar ayarlayalım. Çünkü sağa sola dönerken giderken az bir şey eğri olabiliyor. Şimdi onu ayarladık. Kısa farın önüne çektik farımızı. Ayarı kısaya aldık. Bakın gördüğünüz gibi bu ayar, bu far aşağıda. Yani biraz yükseltilmesi gerekiyor. Buradan biraz yükseltiyoruz. Yükselttik. Biraz da sağa doğru gitmesi gerekiyor. O yüzden buradan da sağa doğru çevireceğiz. Bakın biraz da sağa doğru çevirince zaten oradan okeyledi. Ayarınız tamam dedi. İçeriden de kontrol ediyoruz. Çizgimiz düzgün. Sonra bunu çekiyoruz uzun farın önüne. Basıyoruz Enter'a. Uzun sol far ayarla. Uzun alıyoruz. Zaten kısaya ayarladığımız için bakın uzun da hemen hemen ayarlandı. Çok az bir şey daha sağ istiyor. O yüzden bakın bir geliyor bir gidiyor. Ben o yüzden az bir şey bunu oynatacağım. Far okeyleyecek. Gördüğünüz gibi uzun farımız da okeyledi. Şimdi farlarımızı kapatabiliriz. Ayarımız tamamdır. Ben şimdi kontağı kapatayım. Lambamızı alalım. Bakın az önce size göstermeye çalıştığım içeride terazi var. Görüyor musunuz? O terazi zemin şartına göre değişebilir. Şimdi far ayarı yapmanız gereken yer düz olması lazım. Bazen çok hafif eğim olabiliyor. Onun için cihazla araba aynı eğimde olması için bu ayarlanıyor. Bunun yanında ayarı var. Bunu ayarlıyorsunuz. Su terazisini en ortaya getiriyorsunuz ki ayarınız dört dörtlük olsun. Karşıda da size az önce bahsettiğim çizgiler var. Şöyle göstereyim onu da. Bakın şu çizgilerde farın olması gereken çizgiler. Far buradan şu şekilde dümdüz gelir sağa doğru, sonra yukarı doğru kıvrılır. Tabi parmağım odaklıyor, orayı size gösteremiyorum ama bakın çizgiden Far ışığı sağa doğru dümdüz gelir, bir yerden sonra yukarı doğru kıvrılır. Bütün farların ayarı budur. Sağ taraftaki karanlık bölge kalmasın, sağ tarafı komple göstersin diye. Bütün farlar bir miktar düz gelir, sonra sağa doğru yukarı doğru kıvrılır. Ayarı budur. Far ayarımız bu kadar. Peki burada hassas olan bir konu var. Muayenelerde neden bütün arabalara far ayarı hatalı yazıyorlar? Dikkat ettiyseniz hemen hemen bütün arabaların muayeneye gittiğinizde ya kısa fara ya uzun fara, far ayarı hatalı derler. Burada aslında çoğu zaman suç arabalarda olmuyor. Mesela benim burada far ayarını yapıp, muayeneye götürdüğüm arabada bile far ayarını hatalı diyebiliyorlar. Bu nereden kaynaklanıyor derseniz işte bu hassas ayarların olmadığından kaynaklanıyor. Bilmiyorum, muayene istasyonunda hiç far ayarı cihazına far ayarını kontrol ederken denk geldiniz mi? Şimdi benim en son gittiğim muayene istasyonunda özellikle baktım. Yerde bir tane ray var. Rayın üzerinde yürüyen bir far ayarı cihazı var. Yani yürürken sağa sola dönmesin cihaz diye oraya bir ray yapmışlar. Tamam, güzel düşünmüşler. Rayın üzerinde sabit gidip geliyor. Peki arabayı rayın önüne düz çekebiliyorlar mı? Yani şimdi benim burada bir rayım var. Arabayı ben buraya çektim. Far ayarı cihazını burada yürüttüm. Benim arabam böyle bir santim kayık olsa bu far ayarı hatalı gösterecek. Yani far ayarı cihazıyla araba birbirine paralel olmayacak. Çünkü ben özellikle dikkat ettim. Far ayarının böyle ne lazerle önüne ayar yapıyorlar, ne yükseklik ayarı yapıyorlar. Sabit bir ayarları var. Farın önüne getiriyorlar. Ondan sonra yakıyorlar farları. Far ayarın hatalı. E sen arabayı bir santim yamuk çektiysen o far ayarı otomatikman hatalı olacak zaten. Ya da far ayarını önüne dürüst ayarlayamadıysan ya yüksek ya sağa ya sola bir şekilde gösterecek. Bu 2 2 daha 4. O yüzden yani far ayarı hatalı kısmı muayene istasyonlarında çoğu zaman tamam araçların far ayarları da bozuk olabilir. Araçlardan kaynaklanmıyor. Dediğim gibi ben özellikle far ayarını yapıp gönderdiğim araçlarda bile far ayarı hatalı diye kusur veriyorlar. Hatta bazen ayarı bozuk arabaya hiç hata vermiyorlar. Enteresan bir şekilde artık o far ayarı cihazıyla araba birbirine nasıl denk gelirse, işte farla cihaz birbirine tam uyum sağlarsa, tesadüfen denk gelirse hata yok diyorlar, kusur vermiyorlar ama denk gelmezse far ayarı hatalı diye yazıyorlar. Bu muayenenin ilk çıktığı zamanlarda far ayarına ağır kusur yazıyorlardı. Hatta o zaman ben yetkili serviste çalışıyordum. Bütün müşteriler yani 0 yani 3 yaşında arabaların bile, hatta sıfır arabaların LPG takılıp muayeneye giden arabaların bile far ayarına hatalı yazıyorlardı. Bu sefer ağır kusur yazıyorlardı. Müşteriyle biz papaz oluyorduk. Sonunda baktılar ki bu iş yanlış. Sürekli bütün arabalara ağır kusur yazmayla olmuyor bu iş. Yanlışı çevirdiler, hafif kusura çevirdiler. Yani kendi sistemlerini büyük ihtimalle TÜVTÜRK'ün yetkilileri de zaten sıkıntının nerede olduğunu farkında değil. Onlar genelde arabalara bahane bulur. Ama benim tespit ettiğim sıkıntı bu. Yani far ayar cihazıyla arabayı birbirine paralel ve yüksekliğini tam ayarlayamıyorlar. Bu da far ayarına ağır kusur vermelerine sebep oluyor. Onun için Far ayarlarınıza dikkat edin. Ayarınızı yaptırdıysanız, gözünün önünüzde normal görüyorsanız, karşıdakinin de gözünü almıyorsa muayene kağıdında yazan raporlara çok da takılmayın derim ben. Bu arada ampul değişiminde ampul yerine oturtturduğunuz sürece far ayarı bozulmaz. Ama far değişiminde kesinlikle far ayarı yapılması gerek. Ya da far sökülmesinde. Mesela bu farı şu cıvatalarını söktünüz. Farı çıkarıp geri taktınız. Hiçbir şey yapmadınız. Bunun ayarının yine bozulma riski var. Bunu 2 milim geriden sıkarsanız bu far ayarı yine bozuk olur. Yani farı söktüğünüzde kesinlikle far ayarının yapılması gerekiyor. Ampul değişimi için kızaklı olan sistemler var bazı araçlarda. Onlar da ayar bozulmaz. Kızağa oturuyor çünkü. Ama diğer türlü civata söküyorsanız eğer bilin ki o far ayarının bozulma riski vardır. Ona göre far söküldüğü zaman ayar yapılması gerek. Ya da önden hasarını yaptırdığınız ayar yapılması gerek. Ayar yapmazsanız ya kendiniz kör olursunuz yolda. Çünkü önünüzü göremezsiniz. Ya da karşınızdaki insanları kör edersiniz. Farınız onun gözüne gözüne vurur. O yüzden far ayarlarına dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videosunu çekmemi istediğiniz şeyler olursa yorumlardan yazarsanız ya da kafanıza takılan sorular olursa yorumlara yazarsanız ben cevap vermeye çalışırım. Herkese iyi seyirler.